Selamlar diyorum arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz diyorum arkadaşlar. O aslan vardı ya, aslan, deli aslan. Onu yakaladık arkadaşlar. Şu an köylü evinde. Onu hapishanede tuttuk sanki aslan. Gerçek aslan tuttuk galiba, bilmiyorum. Şu anda onunla işkence yapacağım. Ne haber aslan? Selam işte haber. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Aa, bakın gördü. Aynen aynen. Çoktan bırakırız aynen. Doğuştan beri çıkarttınız değil mi? Ama işimiz daha bitmedi sizinle. Senin işin bitmedi lan. Sen dur hele bir dur. Göreceğiz seni. Yapacağı işi biliyorum. Lütfen, lütfen, lütfen beni bırakın, bırakın. Bırakırım. Doğuştan beri bırakın değil mi? Çok bileyim bırak. Seni birazdan işlerlik birazdan yapacağım. Ama birazcık seni dövmek istiyorum. Korktun mu be? Korkacağım. Daha da korkacağım. Ben şimdi eşya alayım da hele. Bu eşya almadan çıkmam ben. Sen bekle orada bekle. Arkadaş aslanı öldüreceğim lan. Hala iskelet işi döveceğim. Onu iskelet yapacağım. Onun için benim suçum benim. Benim suçum altına çıktı. Aslanı öldürmezsem benim adım da Mustafa değil lan. Benim adım da Mustafa değil lan. Hayırdır orada lan? Onu hayırdır lan sen, hayırdır oğlum. Sen kimsin benim şey Ahmet abi öldüreceksin lan. Kendime suç atıyorum lan. Kasma deme kasma. Kasma deme. Allah seni kahretmesin. Neyi değiştiriyorsun inşallah. 3 dakika çekmiyorum lan. Kaç dakika olursa olsun onu ömrüme kadar çekeceğim lan onu. Ömrüme kadar öldüreceğim oğlum ben. Okla yayla öldüreceğim lan onu. Bekle sen bekle. Onu eşya almadan gitmem lan. O Ahmet abi bana vermişti. Bana verdi ki eğer ki evlat. Bak dedi ki eğer ki evlat ben öldürürse onunla işkence yap dedi. Söz verdim. Ona söz verdim. Söz verdim ki söz verdim. Ama siz kapattıktan sonra iki hani atsı dükkanı açtıktan sonra ben sizi video kapattıktan sonra Ahmet abi bana, ben ona söz verdim. Ben ona söz verdim abi. Kimse kimse diyorum. Kimse kaçma, tamam mı? Kaçmayacak. Yak hele ya. Kaçmak yok. Kaçarsan işin daha da zor olur. Tamam mı? Daha da zor olur. Mesela siz kaçar. Bitti o iş.
Aslan bitti. Onu mezara gömeceğim. Ha ne olursa olsun ki onu mezara gömeceğim. Başka iş yok. Başka iş yok. Ahmet abi sana gönderiyorum. Onu oku tut. Allah kalbim Allah. Sen Allah kalbim Allah. Hadi lan. Öyle bir şey. Öyleymiş. Öyleymiş. Sus. 61 62. Çok komik ya. Harbiden çok komik. Köpek seni de öldüreceğim ya. Harbiden diyorum ya. Seni de öldüreceğim oğlum. Beni sinir ettirme. Beni sinir ettirme. Oğlum beni sinir ettirme. Çok sinirliyim manyak. Yemin ederim. Sus lan. Sus oğlum sus. Kafayı yettim sus. Sus tamam mı? Kafayı yedirme beni. Olabilir. Öyle olabilir ama seni öldürmek istemiyorum. Allah beni kahretmesin ya. Ya ben kendime Allah kahretmesin ya. Ben nasıl şuradan sıktım ya. Ya kendime pes diyorum ya. Kendime pes diyorum. Arkadaşlar kendine iyi bakın ya. Abone olun lütfen diyorum. Yani öyle iş olacak tam ya. Gerçekten diyorum. Oğlum nasıl yaptım lan? O aslında ilk yapmalıydım. Elimde kaydı o uyku. Elimde kaydı. Elimde kaymasaydı daha çekeceği iş vardı. Çekeceği iş vardı tabii ki. Kim dedi lan o? Kim dedi lan? O kim diyor lan? Sus lan seni! Sus! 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 Sus tamam mı sus! Ömrüme yetti sus! Sen mi diyorsun lan? Hayırdır? Hayırdır oğlum sen? Kime diyorsun lan? Ha? Sen bana mı diyorsun? Bana bak. Sözüme dikkat et. Özür dilerim. Sen mi diyordun lan? He? Lan sus lan! Gel lan. Yeter oğlum sen yeter lan. Sen kimsin lan sen? Ha? Yeter lan. Sen de sus lan. Benim billah bulandırmayın lan sen. Billah bulandırmayın lan beni. İnsan beni billah bulandırmaz lan. İnsan beni billah bulandırmaz.
Arkadaş beni millet bulandırmayın ya. Öyle olur işte. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Valla bu işler baya kafa değişmiş. Baya değiştirdi işler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah bilmiyorum. Diğer videoda da çok iyi bir şey olsun diyorum. İnşallah güzel bir şans çıksın. Yani inşallah Ahmet abi canlansın diyorsa herkes like atın. Hadi bakalım, bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Bye. Bye.